Kıymetli dostlar, Şirinevler'de böyle E5'in hemen yanı başında. E5'i görebileceğiniz bir konumda dairelerimizi tanıtacağız şimdi size.
Şimdi bu daire büyük diyeceksin yani. Yok, büyük değil. Hepsi aynı.
Altın varaklı kapılar falan, böyle çelik kapılar. Gelin bakalım. Ve bu dairenin en güzel özelliklerinden bir tanesi ne biliyor musunuz? Alttan ısıtmalı. Bu dairede doğalgaz petekleri yok. Komple alttan ısıtmalı. Yukarısı ısınıyor, burası ısınıyor. Örnek veriyorum, 1000 lira doğalgaz gelen bir yerde burada 200 lira geliyor. Aynen mutfağı gördüğünüz gibi ankastresinden, balkonundan ve mutfak akriliklerine varıncaya kadar çok efsane bir mutfak dolabımız var burada. Dolu dolu kullanabileceğiniz bir ortamı var. Buyurun. Binayı yapan kişi kendisi mimar olduğundan dolayı böyle her bir alanı değerlendirmiş. Boşta kalan hiçbir yer yok. Burası güzel bir çocuk odası. Ve dairenin bütün odaları açık. Her tarafı açık. Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir dokunuş yapmış. Böyle beyazı gri içi geçirmiş. Birinci sınıf parke kullanılmış burada. Ve hemen Şirinevler'in dibi. Şirinevler meydanının dibi. Bakın. Şu gördüğünüz Ataköy'deki bloklar. Hemen şurası Mahmut Bey Caddesi. İşte güzel bir ortam burası. Dolu dolu bir balkonu var. Kullanılmış. Burası televizyonunu seyretmeniz için güzel bir ortam. Buyurun. Burası yatak odamız. Ferah, geniş. Yatak odası takımlarının tamamı sadece güzel bir yatak odamız var burada. Ve bakın aydınlatmayı çok böyle ince detaylarla bu şekilde yapmışlar. Çok güzel bir aydınlatması olmuş. Boğucu değil, sıkıcı değil, böyle ferah aydınlatan bir aydınlatma. Burası banyomuz. Güzel bir banyo kullanmışlar. Bu şekilde. Duşakabinimiz şık bir duşakabin. Her şeyle dolu dolu bir daire, iyi bir daire. Şey de değil, sıkıcı da değil. Yani içine girdiğiniz zaman, şimdi bazen böyle video çekimlerinde soruyorsunuz. Diyorsunuz ki ya bir dairenin hiç kötü tarafı olmaz mı? Bu dairede bence hiçbir kötü tarafı yok. Bakın. Ayakkabılarına varıncaya kadar. Bakın. Her şey dolu dolu kullanılmış. Yeni nesil mimarlar bu işi cidden beceriyorlar ve yapıyorlar. Yani bunu idareten bu kabıdır bu. Bakın. Aynayı da kullanmış, ayakkabılığı da kullanmış, vestiyer de kullanmış, dolu dolu. Ve burada görüntülü diyafonu da kullanmış. Yani hiçbir alanı boş bırakmamış. Çok teşekkür ediyorum.